Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Koç ve yükselen koçlar için yapacağım canım bu açılımı. Zamansız zaman derler ya, öyle bir fal olacak. Hadi bakalım. Şöyle sen de niyetini tuttuysan canım açıyorum. Bismillah. Şöyle kaldırıyorum. Aman aman ya Rabbi, şurada bir sıkıntın çıkmış canım. Görüyor musun? İçine attığın sıkıntılar birikmiş artık. Bu e, belki ruhen bir rahatsızlığın bedenine yansımış olabilir. Çokça çalıştın belki, artık birazcık rahatsızlandın. Ama sağlıksal açıdan iyi haberler gelecek canım benim. Onu söyleyeyim. Bir konunla ilgili de çokça dua ediyorsun. Belki çocuklarına, belki kendi hayatın için. O e, eğer ki maddi yönlüyse canım benim. Bak şurada arkanı dönmüşsün. Hiçbir şeyden haberin yok, bekliyorsun. Belki de hani ümidini kestin artık, ettin duanı ama olmadığını gördün. Belki de çokça hani mücadeleni verdin, olmadı. Ama sana hemen iki tane bir maddiyat gelmiş. E, bu senin hane halkını rahatlatacak bir maddiyat. Maddiyatınızla ilgili hani bir problem yaşıyorsanız, hani benim e, birazcık eksiğim var ondan dolayı e, bunları bunları yapamıyorum diyorsanız artık eliniz bollaşacak canım benim. Şuradaki bir güzelliği göstermek istiyorum. Bir bayan bir erkek birbirlerine sarılmış, gördünüz mü? Bayanın elbisesi gelinliği var, erkek de damatlık giymiş. Canım benim, çocuklarınıza güzel bir kısmet e, arayışı içerisindeyseniz sanki evlenme yönünde bir gelişim süreci var. Yani belki de bir ilişkim var canım benim, artık ciddi boyuta geçiyor. Veya hani Asuman abla biz ayrıyız, e, eski eşimi, eski partnerimi bekliyorum diyorsan, şurada yaptığın dua sanki buraya sirayet etmiş ve sanki bu kişiyle artık kavuşmuş şekilde çıktınız. Bu kişi aklında sorunları olan bir kişi. Yani birazcık kararsızlık sürecinden sonra size yönünü dönmüş. <clears throat> Şöyle bakıyorum canım. Şurada kocaman bir ev çıkmış. Gördünüz mü, çatılı? Bir ev mi almak istiyorsunuz? Böyle ya da ev değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Hani ev taşıma durumlarınız da olabilir canım benim. Yoksa ev alma gibi bir şeyiniz varsa sanki o evi artık alacaksın gibi. Hani şurada da bir gelin damat çıktı dedik ya, yuvalarını kuracak olabilirler.
Şöyle e, bazı konularda şöyle ikilemde kalmalarınız var, kararsızlıklarınız, böyle gözünüz kapalı çıkmış canım benim. Yani neyi seçsem, hangisini yapsam bir türlü karar veremiyorsun. Ama sonrasında iki kişinin desteğiyle gideceğin yolu seçeceksin canım benim. Hem de biraz böyle gözünü karartıp yapacağın bir işte çok başarılı olacaksın. Birazcık daha cesaretli olmanız size yarar sağlayacak. Hadi bakalım, alt tabağıma bakıyorum. Şöyle alt tabağım için de niyet tutabilirsiniz. Evet canım benim. Şurada düşen toplu şeyi gördün mü? İşte bir sıkıntın böyle geçip gidecek inşallah. Ya da hani böyle içeri doğru düştü ya, cebine girecek toplu bir para. Şöyle bakıyorum. Bir masada üç kişi oturmuş konuşuyor. İşin ortaklığın adına bir şeyler mi yapmak istiyorsun? Bir kişilerle mi görüşüyorsun? Aslında sağlam kişiler çıkmış bu iki kişi. Senin karşındaki kişi var canım benim. Belki de bu iki kişiyle görüşmeniz güzel geçecek. Şöyle kapınıza yatmış bir hayvan var canım. Domuz gibi çıkmış. Aman dikkat edin. Size böyle kötü bir enerjili bir şeyler yapmak istiyor olabilirler. Böyle çok yakın çevrenden, akrabalarından olur, komşularından olur. Biraz işte kötü bir hayvan gibi çıkmış. Belki de böyle bir şeyin etkisi altındasın, sıkılıyorsun, bunalıyorsun olabilir. Ya da kendine artık bir muska mı yaptırdın, bir şey mi yaptırdın, iyi gelmemiş olabilir. Bunu birazcık e, dualarla bu etkiyi sil canım benim. Yedi Nas, yedi Felak, yedi Ayetel Kürsü'nü okumayı unutma. Şöyle bakıyorum. Şurada sanki bir iş için toplanılmış. Hani iş derken bu bir yere davetli olarak gidecek olabilirsin. Bir düğün, nişan, söz gibi bir olayınız gerçekleşecek olabilir. Yani burada bir göz aydınlığı var canım benim. Şurada bir kedi çıktı. Nankör ruhlu bir insan canım benim. Uğraştığın kişi gönül ilişkisi adına olabilir, maddiyatın adına belki böyle e, seni hafif böyle zarara uğratmaya çalışan bir insan çıkmış ama buna yine de e, verici olmaya devam ediyorsun. Çok e, yakın samimi ilişkiler kurduğun bir insan gibi gelmiş. Şöyle bakacağım. Bir şeyler toplanılmış, bir yola çıkılıyor olabilir. Bir seyahat yapılacak olabilir. Bir ev taşıma durumlarınız söz konusu olabilir. Sanki istemediğin bir yere gidiyor gibi çıkmışsın ama. Onu söyleyeyim. Yani gönülsüz gidiyorsun. Ama gönülsüz gittiğin bu yol senin için hayırlı kapılar açacak canım benim.
Yani biraz daha hani bardağın e, dolu tarafından görmek vardır ya. Yani burada birazcık e, karamsar değil de hani ikilemde kalmanız bu konuyla ilgili olabilir. Birazcık daha iyimser yaklaşmanız sizi rahatlatacak. Evet canım benim, sizler için açılımımı yaptım. Abone olun, beğeni yapın, yorum yapın canlarım. Hoşça kalın.